Şehitlerin ölüler olmadığına, onların diri olduğuna inanıyoruz.
Çanakkale'de düzenlenen 14 Mart Tıp Bayramı törenlerine katılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gündeme dair açıklamalarda bulundu. Sağlık çalışanlarına şiddeti sert bir dille eleştiren Erdoğan, doktora şiddet ülkemizin yüz karası dedi.
Bir doktora, bir hemşireye kalkan elin bir defa bir ihanet zincirinin uzantısı olduğunu bilmemiz lazım. Bu çok yanlış bir şey. Bu noktada geçtiğimiz günlerde çok önemli bir adım atıldı. İç güvenlik paketinin kabul edilen maddelerinden biri sağlık çalışanlarına yönelik şiddeti önlemeye matuf.
Çanakkale Zaferi'ne de değinen Cumhurbaşkanı, bu toprakların kıymetinin bilinmesi gerektiğini söyledi.
Çanakkale imanın, inancın, fedakarlığın, bağımsızlığın ve bin yıllık medeniyet değerlerimizin ete kemiğe büründüğü, şaha kalktığı yer.
Batı'nın politikalarını da gündeme getiren Erdoğan, mazlumlara sahip çıkılmadığını belirtti.
6 milyon insan sığınmacı mülteci durumunda, sadece bizim ülkemizde Irak ve Suriye'den bize sığınanların sayısı 2 milyon. Koskoca Avrupa'da 250 bin insan var. Dünyanın sesi çıkıyor mu? Batı'nın sesi çıkıyor mu? Hayır. Sadece bizimle bir araya geldikleri zaman siz ne büyük milletsiniz. 2 milyon insanı burada ağırlıyorsunuz. Paraya gelince hiç ellerini cebine uzatmıyorlar. Fakat öbür tarafta 3 tane kendilerinden kaçan vatandaşlarıyla ilgili dünyayı ayağa kaldırıyorlar.
Bir başka sevgiliyi sevemem, sevemem, sevemem.
Geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybeden pop müziğinin usta ismi Erol Büyükburç, sevenlerinin gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı. Sabah saatlerinde Cemal Reşit Rey konser salonunda düzenlenen törenin ardından ünlü sanatçının naaşı Levent Camisi'ne getirildi. Burada kılınan cenaze namazından sonra cemaatten helallik isteyen imamın sözlerine hakkımı helal etmiyorum şeklinde karşılık veren iki kişi kısa süreli gerginliğe neden oldu. Birçok sanatçının hazır bulunduğu cenazede Büyükburç'un kızı ve arkadaşları üzüntülerini dile getirdi.
Babam derseniz ne derim? Babam müzik, babam şiir, babam resim, babam heykel, babam karikatür, babam nokta, babam virgül, babam hayat.
Babam nefes.
Babanızı en son ne zaman gördünüz?
Benim her anımda babam var. Her anımda.
Bize de hakkını helal etsin. Biz değil de o bize hakkını helal edecek. Tam tersi olacak yani.
Ünlü sanatçının cenazesi sevenlerinin omzunda taşınarak Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Gereken hizmeti gerektiği gibi öncü olarak yapan birisiydi. Allah gani gani rahmet eylesin.
Türk pop müziğinin en uzun kariyerli sanatçısı, 60 yıldır şarkı söylüyordu. 50'li yıllardan günümüze. İlk büyük stardı yani Türk pop müziğinin. Herkesin hocası diyebilirim. Türk pop müziğine ışık tutan çok önemli bir isimdi.
Başbakan Ahmet Davutoğlu, Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'le birlikte Hacı Bayram Veli Camii'nde sabah namazı kıldı. Namazın ardından Bayram Veli Türbesi'ni gezen Başbakan Davutoğlu, daha sonra Doktor Abdurrahman Yurtaslan Onkoloji Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yatan kanser hastalarını ziyaret etti. Çıkışta gazetecilere açıklamalarda bulunan Davutoğlu, eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün AK Parti'den adaylığı konusunda konuştu.
Sayın Abdullah Gül partimizin öncü kurucularındandır. Sıradan bir kurucu, bütün kurucular önemlidir ama partinin özellikle kritik bir aşamada oluşumunda da, temel ilkelerin oluşumunda da çok özel katkıları olmuş bir devlet adamıdır. Ayrıca partimizin ilk başbakanıdır. 3 ay, 3 yıllık bir süre içinde Sayın Cumhurbaşkanımızın yasaklı olduğu dönemde başbakanlık gibi son derece onurlu ve gerçekten o geçişi yaparken de büyük bir olgunlukla bunun yapılmasını sağlamıştır. İlk Cumhurbaşkanımızdır AK Parti içinden çıkmış, AK Parti'nin seçtiği. Dolayısıyla Sayın Gül'ün AK Parti'ye gelişi konusunda herhangi bir ek açıklamaya dahi ihtiyaç yoktur. Sayın Gül, Cumhurbaşkanlığı gibi bir zaruret dolayısıyla AK Parti'den istifa etmek durumunda kalmıştır ama her zaman manen de yaptığı katkılarla da AK Parti'nin içinde olmuştur. Şu anda da ne zaman kendileri takdir buyururlarsa her zaman AK Parti'nin kapıları da açıktır ve dediğim gibi AK Parti'ye şu anda da katkıda bulunmaktadır. Bazen yaptığımız görüşmelerdeki fikirleriyle. Bundan sonra da her zaman partimizin ve ülkemizin hizmetinde olacağından hiç şüphemiz yoktur.
Dünyanın en büyük inşaat mühendisi ve mimarlarından olan Mimar Sinan'ın eserleri 500 yıldır dimdik ayakta. Sadece yaşadığı döneme değil, neredeyse 5 asra damga vuran Mimar Sinan'ın eserleri halen en büyük cazibe merkezleri.
Eserlerinin yapısı, sağlamlılığı ve kullanışlılığı geçerliliğini korurken büyük mimarla ilgili birçok sır hala tartışılıyor. Zekası, sağlam yapılar için kullandığı malzemeler, estetik bakış açısı ve kusursuz planlarıyla tüm dünyanın yakından tanıdığı mimar, geride birçoğu günümüze ulaşan 375 eser bıraktı. Şimdi sizleri o eserlerin bazılarıyla baş başa bırakıyoruz. Adana'da bir hırsız, yardım bahanesiyle yanaştığı kadının cep telefonunu çaldı. Pusetindeki bebeğiyle kent merkezinde bir süre alışveriş yapan Firuze C, evine gitmek için minibüs durağına geldi. Bebeğini içinde bulunduğu pusette arabaya bindirmeye çalışan kadına genç bir adam yardım etmek istedi. Kendisine yapılan iyiliğin ardından minibüse binen genç kadın kısa sürede cep telefonunun çalındığını fark etse de iş işten geçmiş oldu. Kadının montundaki telefonu el çabukluğuyla çalan hırsız, yakalanarak çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı. Onlar çoban değil, sürü yönetimi elemanı. Kütahya'da sürü yönetimi elemanı kursunda başarı göstererek sertifikalarını alan 4'ü kadın toplam 19 kişi, eğitimli birer çoban olarak sürülerinin başına geçti. Teorik bilgilerin yanı sıra merada uygulamalı derslerin verildiği 120 saatlik eğitimin ardından işbaşı yapan çobanlar, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı diplomalarıyla iş yerlerinde kariyer yapıyor. Katılım için en az ilkokulu bitirme şartı aranan kurs sonrası işini daha iyi yaptığını söyleyen Nazmi Keskin, öğrendiklerini arkadaşlarıyla da paylaştığını kaydetti.
İlçe tarımın açmış olduğu 15 günlük kursa katıldım. Şimdi diplomalı çoban oldum. Eskisiyle yenisi arasında çok şeyler fark etti. Bunu ben şimdi yeni anlıyorum.
Kursa katılmadığına bin pişman olduğunu belirten diplomasız çoban Ali Vuralsa, tekrar açılırsa ilk başvuruyu kendisinin yapacağını anlattı.
Kursa katılmadım. Katılmadığıma da çok pişmanım. Keşke katılsaydım.
Üç kafadar çok sıkılmış olacak ki susuz alanda su kayağı yapmaya kalkışıyor.
Bir kamyonetin arkasına bağladıkları kanepeyle çılgınca bir eğlenceye kalkışan üç genç izleyenleri güldürüyor. Su kayakçılarına özenen gençler tarlada aynısını denemeye kalkıyor. Fakat bir hayli eğlenceli geçen macera kamyonun çamura girmesiyle tam bir çileye dönüşüyor. Tekerlekten sıçrayan çamurlarla adeta sıvanan gençler oturdukları kanepeye yapışıp kalıyor.